Prime? Prime!
Özel Ajan Fowler, bu şerefi neye?
Ne olacak konlara? Onları ağır silahlarla takip ettim ama beni yere indirmeleri uzun sürmedi.
Yine mi?
Dingus'u ele geçirmeye çalıştılar.
Affedersin, neyi?
Dinamik nükleer üretim sistemi. Diğer adıyla Dingus. Deneme için sahile götürdüğüm prototip bir enerji kaynağı.
Ne kadar saçma. Neden Starscream böyle ilkel bir teknolojinin peşine düşsün?
Sanırım bununla büyük ve ilkel bir kitle imha silahı yapacaktır. Eğer bu bebek erirse bunu ve komşu dört eyaleti radyasyona boğar.
Aa, Ajan Fowler hangi eyalette olduğunu söylemiş miydi?
Burada kolay hedefim Prime. Konlar onun için geri dönmeden önce köprünü açıp Dingus'u yerine göndermeni istiyorum.
Korkarım yer geçidinden bu kadar tehlikeli bir aleti geçirmek söz konusu bile olamaz. Eğer iletim sırasında bir kaza olursa bahsettiğin radyasyon yer geçidinin girdabında dağılır ve elli eyaleti etkileyebilir. Ve bunun sonucunda diğer ülkeleri de.
Daha iyi bir fikriniz var mı?
Aa, gerek yok Ajan Fowler. Kullanma işini ben hallederim.
Çok uzun bir yolculuk olacak.
Otobotlar, gidelim.
Koordinatlarına kilitlendik Optimus. Eğer bir terslik olmazsa teslimat noktasına gün batımında varırsınız.
Çekilsene dede!
Ajan Fowler, buna gerçekten gerek var mı?
Ha, bana kibar bir şoför olduğunu söyleme. Hı?
Taşımayı silahsız sivil bir kamyonla mı yapıyorlar? Yer birliklerini gönderin.
Aslında beni kurtarıyorsun Prime.
Yardımcı olabildiğime sevindim.
Tabii siz ve Konlar galaksinin kendinize ait olan yerinde kalsaydınız yardıma ihtiyacım olmayacaktı.
Yani biz gelmeden önce dünyanızda hiç kötülük olmadığını mı iddia ediyorsun?
Ee, aslında yani farklı bir kötülüktü. Müziğe ne dersin? Bence kovboy müziklerini sevebilirsin. İşte bu. Beni düşüren kon bu. Bu hangisi? Wingnut, Dingbat, Sky Guy.
Dikiz aynalarına dikkat. Yumruklarımı kullanamadığım için kendimi kısıtlanmış hissediyorum patron.
Kesinlikle gerekli olmadıkça araç şeklinde kalın.
Burada bir sürü kon var.
Ne? Ben bir şey göremiyorum. Herhalde bir gizleme teknolojisi kullanıyorlardır.
Kenara çekin.
Hey, şu işe bakın.
Saldırganlar Decepticonlar değil. Bunlar insan.
İnsan mı?
İnsan mı?
Aa, lütfen botlarımıza mı bulaştılar? Hiç şansları yok.
Baylar, motorlarını durdurun.
Kim bu adamlar?
Otobotlar, gizlenmeyi sürdürün ve çok az güç kullanın. Silahsız bırakmaya çalışın.
Bunlar sivil şoförler değil.
Biraz hava alabilsem. Prime, sağa kır. Bana bilmek istediğim her şeyi söyleyeceksin.
Umarım Dingus'a esirlerinden daha iyi göz kulak oluyorsundur.
Ben özel ajan William Fowler. Kendini tanıt.
Benim adım Silas. Ama senin için aydınlatıcı olacaksa bize Mac diyebilirsin. Sana bir uyarı. O cihazı ele geçireceğiz. Kayıplara sebep olsak bile.
Demek öyle. Söyle Say. Bugünlerde Dingus'un piyasa fiyatı nedir?
Niyetimizin satmak olduğunu nereden çıkardın Ajan Fowler? Bir savaş çıkmak üzere. Yeni dünya düzeni ile en yenisi arasında. Kazananın kim olacağını en son teknoloji belirleyecek.
Evet Say. Sence Mac'in elinde en son teknoloji var mı?
Bunlar kesinlikle sivil şoförler değil.
Görüşürüz Say.
Ajan Fowler, bu Silas'ı hafife almayın. Megatron'da dünyamızı yok eden büyük savaşı başlatmadan önce benzer fikirlere sahipti.
Optimus, ikinci aşamaya geçmeye hazırlanın. sekiz kilometre gittikten sonra buluşma noktasına ulaşacaksın.
sekiz kilometre gittikten sonra buluşma noktasına ulaşacaksın.
Demek otobotlar üslerinin güvenliğinden dışarı çıktı ve biraz da meşgul gibiler, öyle mi? Demek ki geldiğimizi bile göremeyecekler. Onları bulun ve hurdaya çevirin. Hemen lordum.
İşte varış noktamız.
Otobotlar, yakın düzende ilerleyin.
Taktik hata. Tek çıkış yolları var.
Hava desteği mi? Bizim mi onların mı?
Optimus, konuklarınız var.
Askerler kendi adamlarına mı ateş ediyor?
Efendim Dingus. Ah. Efendim, radyasyon ölçümü alamıyorum. Dingus erimeye başlamadı.
Hayır, tabii ki başlamadı.
Ajan Fowler, eğer hayatta kalmak istiyorsak gizliliğimizi kaldırmanın zamanı geldi artık.
Demek söylentiler doğruymuş. Yaşayan teknoloji tam önümüzde duruyor. Ama belki de bu uzun sürmez.
Burada kal.
Tamamdır.
Uzun bir yolculuktan sonra arabadan çıkıp bacaklarımı germek iyi geldi. Biraz egzoz tekmelemeliyim.
Efendim, eğer Dingus kamyonda değilse...
Evet, o konu. Özel ajan Fowler, devlerin arasında güzel bir hayatım var.
Aşağı gel, sizi tanıştırayım.
Onun da zamanı gelir. Ama şu anda Dingus hiç iz bırakmadan nasıl ortadan kayboldu onu merak ediyorum. Şimdi bana izin verirsen yetişmem gereken bir tren var.
Prime! Silas ikinci aşamanın ne olduğunu fark etti.
Tamam, anladım.
Prime! Beni duyuyor musun? Prime!
Optimus yere düştü.
Ve Mac ekibi Dingus'u ele geçirecek. Hemen bir şeyler düşünmeliyiz.
Mesela bir üçüncü aşama mı?
Tamam. Hadi düşün. Eğer Mac ekibi Dingus'u istiyorsa trene binmeliler.
Ya biz önce binersek? Biraz insan insana mücadele yaşarız değil mi?
Kesinlikle olmaz.
Evet, bu fazla tehlikeli.
Kusura bakmayın ama ülkede nükleer felaket mi yaşansın? Hayatlar tehlikede.
Evet, sizinki. Sadece sizi dar bir alana ışınlamayacağım. Hem de saatte yüz yirmi kilometreyle gidiyor. Ne kadar terslik olacağını sayamıyorum bile. Kitlesel hata travması, çarpık organlar, metal yanığı. Tamam, sonuncusu olmayabilir. Yine de o hızla giden bir şeye yer geçidi koordinatlarını ayarlamak neredeyse imkansızdır.
Eğer trenin koordinatlarını girersek yardım olur mu, ne dersin?
Şey... Um...
Durdurun şunları.
İçerideyiz.
Seni duydum Jack. Cep telefonu, iletişim hattı yaması işe yaradı.
Ref, Mac ekibi trenin üstüne iniyor.
Yaklaşık yirmi saniye sonra bir çatala geleceksiniz. Orada sıkı tutunun, tamam mı?
Ne oldu?
Bilgisayar korsanı. Eski bilgisayar korsanı.
Ne? Aa, vay canına.
Ben en başından beri dünya teknolojisi hakkında ne diyordum?
Heh, bu bize ne kazandırdı? on saniye mi?
Ref yeteneğini kaybediyor. Bundan bir parça ister misiniz? Hadi söyleyin.
Kızın dediğinden.
Efendim?
Geri çekilin.
Ha, vay canına. Demek korkuncuz.
Savaşın ilk kuralı düşmanı asla canlı bırakma.
Wow! Ratchet, Mac rayları uçurdu. Bizi buradan çıkarmalısınız. Askerleri de.
Tren bilgilerine erişimi kaybettik. Sizi koordinatlar olmadan geri getiremem. Optimus, Jack ve Miko o trendeler ve Mac rayları uçurdu.
Hemen gidiyorum. Maksimum güç.
Belki de atlamalıyız.
yüz yirmi kilometreyle giderken mi?
Çarpma ya da nükleer patlama, birini seç.
Oh, buna neden gönüllü olduk ki?
Bir dahaki sefere bizi vazgeçirmekte daha başarılı ol, olur mu? Hmm.
Gelecek sefer.
Trenin arkasında olsak birkaç saniye kazanırdık, öyle değil mi?
Miko, en azından bu işte birlikteyiz.
Ref, bu çok önemli. Gitarımı Bulkhead'e bırakıyorum.
Hemen vasiyete geçme.
Optimus nerede?
Trene yetişmeye çalışıyor.
İyi denemeydi uzaylı. Ama Mac hala ev sahibi takım ve bir dahaki sefere dengeyi kurmanın bir yolunu bulacağız. Nasıl çalıştığınızı görmek için içinizi açmamız gerekse bile.
Optimus, sen ve çocuklar tek parça mısınız?
Evet öyle Ratchet. Kriz önlendi. Ama şu anda yaşadığımız dünya önceden tahmin ettiğimizden değişikmiş. Burada da buraya özgü Decepticonlar var. İnsan şeklinde.